Bu çok ilginçtir bu. Yani düşmana destek olan ve düşmanın satın aldığı, düşmana çalışan İskilipli Atıflar, Mustafa Sabriler ve diğerler, bu cahil tayfa, bu bağnaz tayfa aynı zamanda işbirlikçi tayfa.
Cahil tayfa.
Bunların ortak özelliği bu. İşte burada da Mustafa Sabri'nin bu özelliklerini görüyoruz. Celal Bayar anılarında, ben de yazdım adlı anılarında Mustafa Sabri için bakın ne diyor. Mustafa Sabri Efendi İngiliz himayesine girmekten başka bir kurtuluş yolu olmadığını ifade edenlerdendir. Milli mücadelenin şiddetli düşmanıdır. Kürdistan Cemiyeti adındaki siyasi bir kurul ile müşterek vatanın parçalanmasına yol açan bir anlaşmayı reisi olduğu Hürriyet ve İtilaf Partisi Umum Merkezi adına imzalamıştır. Yakın tarihin gizli kalmış büyük ihanetini diyor, ayrıntılarıyla aktaracağım. Kuvayi Milliyecilerin katli vaciptir fetvasını yazan odur. O fetvayı Dürrizade Abdullah imzalamıştır diyor. Şimdi bu Mustafa Sabri'nin Türklük ve Atatürk hakkındaki yazılarından birkaç şey paylaşayım size. Mustafa Kemal'e diyor ki, nasıl kahpelik ve hayasızlıktır ki hilafetin en çirkin tazifler ve tahrikler altında birdenbire ilgasına cesaret etmiştir. Yurt dışında yazdığı yazılardan. Mustafa Kemal'e için kurduğu cümle kahpe ve hayasız cümlesi. Bunu kuran Mustafa Sabri haini. Mustafa Kemal'in ve Ankara hükümetinin kahpeliklerini, sahtekarlıklarını şu ufacık mukaddimeye sığdıracak değilim diyor kitabında. Sürgündeyken. İki paralık Mustafa Kemal kuvvetinin baskısına boyun eğerek İngilizlerin, Fransızların vesaire devletlerin İstanbul'dan çekilip gitmelerini ancak Kemalistlerin idam ettiği Türk aklı kabul edebilir.
Bak bak bak, iki paralık.
Türklüğe bakışı da şöyle. Benim elimden gelse Türkleri Arap yaparım.
Bunlar nereli acaba? Yani neyin nesi bunlar?
Bunların nereli olduğu önemli değil. Bunlar namussuz. Sadece vatan haini değil, namussuz gördüğünüz gibi. Diyor ki bakın, benim elimden gelse Türkleri Arap yaparım. Diğer Müslümanları da bunların vaktiyle Araplaşmadığına da çok eseflenirim. Arap dilini Türk dili, Arap diline Türk diliyle ne Çerkez diliyle kıyas kabul etmeyecek kadar üstün bir dildir. İnsanın milliyetin küçüğüne sahip olup da onunla iftihar edeceğine büyüğüne sahip olarak onunla iftihar etmesi daha karlıdır diyor. Devam ediyor. Şu yazıya bakın. Yalnız Müslüman ve insan olarak kalmak üzere Türklükten şeref ve izzetimle istifa ediyorum. Allah'ın huzurunda Türklükten istifa ediyorum. Tövbe ya Rabbi, tövbe Türklüğüme, beni Türk milletinden addetme diyen hain Mustafa Sabri 150'likler listesine alınıp sürgün edildi. İskilipli Atıf'ın bir numaralı dert ortağı, yoldaşı, arkadaşıdır. Bu Mustafa Sabri yurt dışında sürgündeyken Vahdettin'e, Mustafa Kemal'e karşı darbe teklifi de yapıyor. Mustafa Kemal'i indirelim, ona karşı gerekli önlemleri al, bir darbe yapalım diye. Ve yurt dışında yine bu Mustafa Sabri Papa'ya bile mektup yazıyor. Türkiye'ye karşı bir hareket örgütleyebilmek için Papa'ya.
Ay ne kadar benziyor bazı şeyler.
Şimdi tabii.
Şimdi bir taraftan böyle Fethullah Gülen bağlantısı kuruyorum.
Hepsi değil mi? Çok benzer şeyler.
Hepsi çok.
Çok hep dışarıda bakın. Dış yabancı odaklarla, ya İngilizlerle ya işte Papa'ya kadar gitmiş. Hatta Vahdettin sürgündeyken Amerikan başkanına mektup yazıyor.
Mustafa Kemal'i indirin ve beni yeniden padişah yapın diye. Mektubu elimizde, orijinal belgesi. Ya hep dışarıdan bir destek, yardım bekliyorlar.